Evet arkadaşlar, Temmuz iki bin yirmi dört yılındayız ve yeni hükümet vaat ettiği gibi İşçi, İşçi Partisi hükümeti e, bu Ruanda katliamını, sorunsalını ortadan kaldırdı. Kaldıracağını söz vermişti zaten. E, şu an itibariyle kalktığını söyleyebiliriz. E, biliyorsunuz İngiltere'ye iltica edenlerin denizden, Fransa üzerinden arabalarla, denizlerle, sallarla, yatlarla, gemilerle gelenlerin e, ve sonra başka türlü gelenlerin de e, Ruanda'ya toplu bir kamp gibi gönderilmesi gün, e, kararı alınmıştı. E, bir önceki hükümet ve yeni seçilen hükümet, e, İşçi Partisi hükümeti bunu hemen gelir gelmez vaat ettiği, e, seçimlerde vaat ettiği kurallar arasındaydı. Vaatler arasındaydı. Bunu da kaldırdı. Peki ne oldu? Şu, bu ay itibariyle Temmuz iki bin yirmi dört Ruanda planı kaldırıldı. Yani İngiltere'de neyle gelirseniz gelin, isterseniz uz- uzaydan dike, dik, deniz balıklamasını atlayın. Artık Ruanda'ya gönderilmeyeceksiniz. Ee, hiç kimse Ruanda'ya gönderilmeyecek. Peki buna ayrılan parayı, bir hükümetin buna ayırdığı milyon poundlar ne olacak? Deniz ve karadan kaçak gelenlerin önlenmesi için harcanacak birincisi. Burası bizi fazla ilgilendirmiyor. Şu ikinci şık çok iyi öğreniyor. Çok iyi bizim için. İltica başvuru ve kabul red süreçleri hızlandırılacak. Yani daha çok istihdam yapılacak vize, iltica ofislerine, avukatlar, tercümanlar, işte vize, iltica memurları ve kabul ya da red hak ediyorsa hemen işte kabul, yerleşim, iş, eğitim, sağlık sistemi bunlardan hemen yararlandırmaya çalışacak. Kısa bir bilgi vereyim dedim. Çok da konuşmaya gerek yok. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, özellikle gerçekten iltica, biliyorsunuz ben hep söylüyorum bütün videolarımda, iltica danışmanlığı videolarımda ben ilticayı öz- özendirmiyorum. Ben bu mesleğin erbabı olarak iltica etmek zorunda kalanlara yüzde yüz destek olmak istiyorum. Bütün haklarını anlatarak. Belki böyle biraz ballı anlatıyorum gibi gelir de bu benim mesleki şeyim. Yoksa ben hiç niye iltica edeyim? İnsan memleketini, vatan, toprağını niye terk etsin? Ama mesleğim gereği bunu söylemek ve şey yapmak zorundayım. Nasıl kötü yönlerini de söylüyorum, iyi yönlerini de söylemek ve hakları anlatmak zorundayım. Bunu da neden söylüyorum? Bazı yorumların altına sizi de şikayet edeceğim diyor, ilticayı özendiriyorsunuz. Ya istediğin yere şikayet et de böyle değil. Yani ben o şikayetten korkmuyorum çünkü yasal iş yapıyorum ben. Ama dediğiniz gibi değil. Ben bu hakkı söylerken eğitim hakkını anlatıyorum. Onun altına yazıyorlar. İşte sağlık sisteminden yararlanma hakkını anlatıyorum. Özendiriyorsunuz diyor. Ne alaka ya? Adam dört tane şık belirlenmiş uluslararası. Türkiye'de buna imza atmış bütün ülkeler gibi. Bu durumda olanlar iltica hakkı vardır. Bu kadar basit. Peki arkadaşlar, bu müjdeli haberi paylaştıktan sonra umarım daha hızlı, daha güvenli, daha güzel olur İngiltere için, İngiltere'ye iltica edenler için. E, videomuzu burada sonlandıralım. Sorularınız olursa YouTube videonun altına yazın. Vakit bulduğum en kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Esen kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.